İyi Allah'a şükür idare ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Ne yapalım işte, çıkıp geziyoruz, havayı camiye gidiyoruz, evimize gidiyoruz. İşte yapacak bir şey, emekli oğlum ne yapacağım?
Evet, eski Ramazan havası var mı Erzurum'da?
Ya tabii ki her yıl fark ediyor yani eski Ramazan havaları yok şimdi.
Şimdi kahvede bekliyorsunuz.
Yok, cami saat <laughs> bekliyoruz ya bir de yağmur yağıyordu diye girdik. Evet.
Peki iftardan sonra neler yaparsınız?
İftardan sonra da ne yaparız? İftarımızı ederiz, ondan sonra gideriz teraviye. Teravihden de çıkar geliriz, çayımızı, tatlımızı yeriz. Zöhre kadar yatarız. Zöhrede de kalkar, zöhrümüzü yer yatarız. Öğleye doğru kalkarız, yine aynı ibadet devam eder.
Peki iftar sofralarının vazgeçilmezi ne sizin için?
Ayran çorbası, işte kıyma. Yani zaten diğerleri de günlük yemekler değişiyor tabii.
Tatlı olarak.
Kadayıf dolması, ekmek kadayıfı, tepsi kadayıf, çeşit bir gün bir.
Yani kadayıf çeşitleri diyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet. Peki mesela şimdi eski Ramazan havası var mı diye sormuştum. Böyle birazcık anlatabilir misiniz? Çoğu insan diyor ki o eski Ramazan havasını biz şu an göremiyoruz, yakalayamıyoruz.
Tabii göremiyorum. Mesela büyüdükçe, şey büyüdükçe o da değişiyor yani. İnsanlar bile değişiyor. Eski Ramazanlar, bütün bizim batıda oturanlar Ramazanlarda hep gelirdiler Erzurum'a ki tek şeyi orada tutalım, orucu orada tutalım diye. Yani Erzurum'da öyle bir Ramazan havası vardı. Şimdi tabii kalabalıklaştıkça yani o şeyler gözükmüyor. İşte
Böyle her yer kapalı olur muydu mesela?
Yok, o şeyler mesela yemek memek yeme yerler mümkün değil böyle. Menegeymiş o zaten o zamanlar yoktu onlar da zaten Erzurum'da lokanta lokanta mümkün değildi.
Hiçbir şekilde hiç kimse açmazdı yani.
Yok yok, ne açmazdı. Yine aynı böyle oturma şey olur. Yoksa çay içeyim, sigara içeyim, yemek yiyeyim, böyle bir şey yoktu.
Ramazan'da zorlanır mısınız?
Yok yok, hayır, o kadar rahat geçiyor ki. Vallahi yani zorlanacak bir durum yok.
Bu yıl da böyle çok kolay geçiyor gibi değil mi? Havalar serin.
Havaların serin oluşundan öyle de ben bundan bir iki sene önce İzmir'de tuttum. Vallahi orada mesela sıcakta aldığım lezzeti burada alamadım. He vallahi hele de orada tuttum o Ramazan tadı hele de ağzımda. Yani sıcak soğuk var.
Orada daha mı iyi?
Orada daha rahat. Günde de 15-20 kilometre yol yürüyordum vallahi billahi. Yani sıcak suyu fark etmiyor tutana.
Erzurum'da Ramazan nasıl oluyor? Onu anlatabilir misiniz?
Çok iyi olur. Erzurum'da hepsi yasak. Yani bir tanesi yemez Erzurum'da ama başka şehirlerde biraz gelir gider. Burada
Ama şimdi böyle biraz daha değişmiş yani. Oluyor, açık yerler var.
olur. Dünen burada bir tanesi çıktı o şeyden, Yazana'dan, Bayburt Tur'dan tüm anladı gitti.
Oluyor yani öyle.
Yani olur.
Eskiden nasıl oluyordu mesela?
Şimdi o da belki de seferidir, belli olmaz. Sefer olur yani şimdi ona da bir şey diyemez.
Önceden nasıldı? Mesela böyle hatırladığınız kadarıyla neler yapılırdı?
Yaş 90. Erzurum başka şey. Doğu iyidir, Doğu her zaman iyidir. Doğu bambaşka.
Böyle Ramazan sofralarında vazgeçilmez yemeğiniz var mı sizin?
Buranın neyi vardır? Şey vardır bize şey. Kadayıf dolması vardır. Başka bir şey, yemekler değişmiyor.
Kıyma, kadayıf.
Bunlar devam.
Ayran aşı çorbası da çok sever misiniz?
Ayranı çorbayı ben severim.
Çok mu seversiniz?
Ben esası buralı değilim.
Nerelisiniz?
Ben Bayburtluyum da hanım burada, kızı var burada.
Hı hı.
Kızına getirdim. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum. Kızım bu ayaklarından ameliyat ettirdim de götüremedim İstanbul'a. Ben de geleli 10 gün oldu. İşte orucu tutup Bayburt'ta da yerlerim var. Gideceğim Bayburt. Kızım bir daha İstanbul. Hah.
Hmm. İstanbul'da oruç tutuyor muydunuz? Orada böyle Ramazan geçirdiniz mi hiç?
Tutuyorlar ya, orada da tutalım.
Yani orada Ramazan ayını orada geçirdiğiniz oldu mu?
He, getirdim ya.
Orada nasıl oluyor?
Ben 35 senedir oradayım.
Orada nasıl oluyor Ramazan?
Orada nasıl belli olmuyor ki zaten. Kim tutuyor, kim tutmuyor.
Hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor. Çarşıda yiyen var, lokantası, kahvesi hep açık. Serbest.
Orada her milletten var.
Bir de turistik de bir yer.
Yani her millet var yani. Yani Türkiye'de bütün Avrupa devletlerinin, Afganistan, Bulgaristan, bilmem neresi, neresi hep dolu.
Merhabalar. Ramazan nasıl gidiyor?
Efendim?
Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan çok iyi. Bak arkadaşımla oturmuş ahbaplık ediyoruz. Güzel. Daha böyle Ramazan hiç bulunur mu? Bulunmaz. Bulunmaz. Evet.
Böyle iftara kadar neler yaparsınız?
İftara kadar saat 11'e kadar yatıyorum zühürden sonra. Ondan sonra camiye, camide hatim dinliyorum. Ondan sonra gelip biraz da burada oturuyorum. Ondan sonra eve gidiyorum. Evde de rahat biraz daha yatıyorum iftara kadar. Ramazan bitti.
Sahura kadar oturmaz mısınız?
Zühre kadar teravih var. Teravihden sonra çay içeriz. Biraz da televizyona bakarız.
Peki iftar sofralarında sizin vazgeçilmez yemeğiniz var mı?
Valla biz ile zenginler gibi vazgeçilmez yemeğimiz yok. Biz ne bulursa onu yeriz. Şu ayran çorbası, bazen kıyma, bazen lahana pancarı, bazen lobya pancarı. <laughs> Biz öyle iftar ederiz, zühür yeriz. Ah.
Tatlı mesela kadayıf çok.
Tatlı da haftada bir kadayıf yaparsak yaparız, yapmasaksa o da yok. Bizim öyle meşhur bir yemeğimiz yok.
Peki çayı çok sever misiniz? Mesela hemen iftar olsun da çay içeyim der misiniz?
Yok yok yok, hiç adetimiz bizim yok. Yemeği yedikten sonra teraviye gideriz. Teraviden geldikten sonra çay içeriz. Ondan sonra tamam yatar.
Öyle geçiyor o zaman.
Öyle geçiyor.
Şimdi ben eski Ramazan'ı çok merak ediyorum. Erzurum'da eski Ramazanlar nasıl oluyor mesela?
Eski Ramazanlar şöyle işte arkadaşıyla demin konuşuyorduk biz onunla. Tarla çayır vardı ya bizim. Zor idi Ramazanlar. İftara sabah namazından gidiyorduk tarlaya. Tarladan geldikten sonra biraz evlede yatıyorduk. Ondan sonra zöhre kalkıyorsun. Zöhrden sonra teravih namazı. Zöhür bir daha tarlaya. O zamanlar geçim zor. Tarla vakti, oruç tutmak yok zor. Sıcak hava. Çok zordu.
Yani o zaman daha mı zordu şimdiye göre?
O zaman daha çok zordu ama o zamanın Ramazanı şimdiden tatlıydı. Mesela nasıl tatlıydı benim için? Biz köydeydik ya. Köyde böyle iftarlık bir şeyler yok. Biz birer dürüm yağ alırdı, verirdi anam bize birer dürüm lavaş ekmeğiyle yağı çıkardık bacağa, Erzurum'a bakardık top atıldı mı? İftar edeceğiz. O zamanlar çok iyiydi. Şimdi hiç belli değil ki zühür mü, iftar mı, ne?
Hiç mi belli olmuyor?
Hiç belli değil. Vallahi o zamanlar çok iyiydi. Tarlada çalışıyorduk ama oruç tutmamız da iyiydi. Ramazan da iyiydi.
Şimdi hiç belli değil.
Evet. Mesela böyle komşulara falan gider miydiniz?
Komşular zaten komşular her birbirimizdeyiz. İftar ederdik. Zöhre kadar yerdik, içerdik, otururduk. Çay, kahve. Köylerde yazın duvar diplerine alırdık birer bar demlik çay çıkardık. Duvar diplerine arabaların üstünde oturur çay içerdik, ahbaplık ederdik komşularla. O zaman çok iyiydi. Şimdi iyi değil, şimdi nereye gittiğim belli değil. <laughs>
O zaman hayırlısı olsun diyelim. Size de hayırlı iftarlar dileyelim. Sizde nasıl gidiyor? Siz neler yapıyorsunuz?
Aynı, onun anlattığı gibi işte aynı.
Aynı değildir. Şimdi onun evi başka, sizin eviniz başka. Sizin evde de farklı yaşanıyordur.
Dediği gibi teraviye gidelim, teraviden gel işte hanıma dedim ki limonlu bir çay koy. Çay içer.
Siz çayı çok seviyorsunuz herhalde.
He?
Siz çayı çok seviyorsunuz herhalde.
Ben limonlu çayı çok severim. Bir demlik çay içerim ben.
O eski ortamlar yok. Şimdi herkes kendine. Yani <clears throat> çok az da olsa iftara davetiyeler oluyor komşuların çağırma işi de. Fakat işte eski ortam yok. Zaten şimdi oruç tutan da az. Bir de o var yani. Oruç tutmadın mı onun şeyini, önemini bilemezsin. Atmosferini bilemezsin, soluyamazsın o atmosferi. Şimdi hemen hemen 15-16 saat aç kalıyorsun. İftarda güzelce yemeğini yiyorsun. O vücudun almış olduğu o sıhhat eksikleri tamamlıyor ya. Onun zevkine varmak için illaki o maneviyatı bilmek, hissetmek lazım.
Hem maneviyeti bilmek lazım hem de diyorsunuz ya böyle o kadar saat aç kalıyorsunuz, o saati bekliyorsunuz.
Yani.
Bir de o kadar açtıktan sonra o güzel sofraya oturmak da bambaşka oluyor.
Ya ayrı bir şey, ayrı bir şey. Onun zevki çok farklı bir şey. Zaten Ramazan'ın manevi özelliği de o. Yani Yaradan öyle bir şey vermiş ki insanoğluna sıhhat buluyorsun. Yani normal zamanda 15-16 saat aç kalmak zannetmiyorum. Kalsak bile aman yandım, öldüm, bittim falan diyoruz. Ramazan'da öyle bir ses yok. Huzur içinde yani diyorum onun manevi şeyi, havası çok farklı bir şey.
He.
Kesinlikle öyle. Çok doğru diyorsunuz. İşte 2 saat, 3 saat normal yediğimiz saatten 2 saat geç yesek mesela işte hemen başımız dönüyor ve bir kötü hissediyoruz.
Evet. Şimdi şey zor. Ramazan'ın çalışan arkadaşlar için işi zor. O yönden yani saat 8-9'da kalkıp mesaiye gidecek. Öğlen tatilinde boşlukta ne yapacak? Ya uyuyacak ki o da uyku gelmez. Ondan sonra akşama gelecek, hop düşecek. <laughs> Yemek şeyden sonra, iftardan sonra düşüp yatacak. Ama çalışmayanlar için, yani emekliler için daha doğrusu biraz daha rahat. Ne yapıyor? Kimisi sahura kadar oturuyor. Gerçi Peygamberimiz demiş, yatın, sahurda kalkın şeyinizi yiyin. Sahurunuzu yiyin, daha sıhhatli olur. Ama şimdi tabii dedim ya, çalışma şartları falan, icabında saat 12'de yiyor yemeğini veya kahvaltısını her neyse yatıyor, sabahleyin de ancak kalkabiliyor.
Ben Ramazan'ı çok sevdiğim için böyle sahura kadar oturmayı tercih ederim.
Yani
Yani uyuyup uyanınca da güzel oluyor ama şimdi sadece Ramazan'da yaptığımız için bunu çok ayrı oluyor
şimdi tam diyorum ya, sabahleyin işe gitmezseniz olur.
diyoruz.
<laughs> O zaman da zorluk olur. Yani uykulu uykulu falan uykuyu almak lazım. Da sonra Ramazan'ın bir saat verici özelliğinin dışında uyku çok önemli. Ben mesela şahsen uykusuz kalsam aç kalmaktan daha çok şey yapıyorum, yıpranıyorum. Aç kalayım, uykusuz kalmayayım. Ha zaten vücudu günden normalde en az onlar için 6 saat, benim için 8 saat uyumam <laughs> lazım.
8 saat
Uyurum, uyurum. Yani şimdi ne yapıyorum? 12'de yatıyorum, 3.30'da kalkıyorum. 4.30-5 arası namazımızı kılıp yatıyoruz. Saat 10'da da kalkıyoruz. 11'e kalmıyorum ben. Yatanlar var evde de <laughs> ben kalmıyorum. Yani o 12 ile 3 arasında uyuduğum için dolayısıyla 11'e kalmıyorum. Yani 10'da, 9.30, 10'da kalkıyorum. Hatmımızı okuyoruz veya başka bir kitap okuyoruz. Yani bu şekilde
de güzel geçiriyorsunuz.
ben memnunum yani bu şeyimizden, bu yaşantımızdan da. Allah herkese de olmayanlara da imkanları versin. Onlar da rahat etsinler. Tabii ben memnunum ama komşum memnun değilse o zaman benim memnuniyetimin özelliği, önemi yok ki.
Siz böyle eski havayı yaşamaya devam ediyor musunuz? Mesela komşularınızı, akrabalarınızı davet eder misiniz?
Burada beraber olduk. Ben şimdi Uzundere'de ikamet ediyorum. Kışın burada. Ramazan'da orası da buradayım. Daha bahar tam gelmediği için. Ama orada olsun, burada da olsun tanıdıklarımıza veya tanıdıklarımız bizi tabii ki davet ediyorlar yani. Biz de onlara davet ediyoruz. Yani güzel bir ortam oluyor yani şeyin şakrak, neşeli sohbet.
Uzundere de benim en sevdiğim ilçedir.
Güzel.
Erzurum'un en sevdiğim.
Ben de oralıyım ama dediğiniz gibi Erzurum'un en güzel ilçelerinden biri. Şey olarak, iklim olarak yani.
Doğal, evet.
<clears throat>
Ben buralı değilim, o yüzden biraz hani göl falan da var orada. Böyle biraz ılık.
Evet. Siz nerelisiniz? Hatay, Hatay. Tabii Hatay'ı tutmaz, oralar iklimini falan tutmaz ama Uzundere'ye gitmişsinizdir muhakkak. Evet. Oranın işte o yeşilliği, gerçi son zamanlarda, son yıllarda yeşilliği öldürdüler. Beton yığını haline geldi. Artık özelliği kalmadı gibi yani. Ama yine de çevreye göre iyi yani tabii.
İnşallah olur.
Evet, evet.
Hepsi, yani her ilçe birbirinden güzel tabii.
Peki sizin zamanınız nasıl geçiyor? Ben de size sorayım. <laughs>
Bizim zamanımızda işte çalışıyoruz.
Evet.
Bizim çalışarak geçiyor.
Sabahleyin 9'da falan işe gidiyorsunuz. Değil mi?
Değişiyor. <laughs> Değişiyor diyelim ona.
Duruma göre tabii.
Evet, duruma göre değişiyor. Ramazan'ı konuşuyoruz. Ramazan sizde nasıl gidiyor?
Vallahi Ramazan iyi gidiyor. Şimdi Ramazan'ı Erzurum'da yaşamak lazım. Ramazan gerçekten Türkiye'nin her yerinde yaşanıyor ama Erzurum'da ayrı bir yaşanıyor Ramazan. Ha, iklimler ne kadar kışa doğru gelmiş olsa da yaz aylarında Erzurum'da Ramazan daha da çok yaşanıyordu. Daha da güzel yaşanıyordu. Ne kadar çok iklimler soğuğa gidince işte görüyorsunuz bugün de yağmur yağıyor. Yani fazla bir etkinlik olmuyor Erzurum'da. Yoksa pide kuyruğu, ekmek, yani kıyma almak. Hani çok etkinlikleri var aslında Erzurum'da da soğuğa denk gelince insanlar fazla edemiyor. Ama bir de bunun iftardan sonrası var. İşte iftardan sonrası teravih zikretmek, teravihden sonra semaver çaylarına yudumlamak insanlara bir hoş veriyor. Çünkü Erzurumlu çayla deşarj oluyor yani. Hani çay Rize'de yetişiyor ama Erzurum'da da içiliyor, Erzurum'da da tüketiliyor. Bu yüzden yani aslında herkesin Ramazan'da Erzurum'a sıla-i rahim yapması lazım. Dışarıdaki, gurbetteki tüm Erzurumlara da buradan seslenelim. Yani gelip Ramazan'ı Erzurum'da yaşasınlar. Hem Erzurum esnafına olsun katkıları. Çünkü üniversiteler kapalı olunca Erzurum'da bir cansızlık var şu anda zaten. Herkes sıla-i rahim yaparsa Erzurum'a gerçekten Erzurum canlanır ve hakikaten Ramazan'ı Erzurum'da yaşarlar.
Evet, Erzurum'da siz pide kuyruğu dediniz. Önceden oluyordu. Şimdi de oluyor. Ama önceden nasıl oluyordu? Siz de girer miydiniz o kuyruğa?
Ya muhakkak ki şimdi biz Erzurum'da pide kuyruğu dediğimizde biz pidelerin üstüne zaten ismimizi yapıştırıyoruz. Yani o çıkan pidede zaten herkesin ismi yazıyor. Yumurtalı isteyen oluyor, susamlı isteyen oluyor, yumurtalı susamlı isteyen oluyor, sade isteyen oluyor. Bu çok değişik şey olarak işte herkesin zevkine göre. Çünkü dediler ya zevkler ve renkler tartışılmıyor. Pidede de yani şey oluyor. Hani böyle herkesin kendine göre şeyi var. Yani ben yine her zaman sadeden yanayım.
Siz hangisini tercih edersiniz?
Sade, yumurtasız öyle şey oluyor. Ama kadayıfta da ekmek kadayıfı. Ekmek kadayıfı, bol cevizli ekmek kadayıfı gerçekten çok hoş olur.
Tel kadayıfı sevmiyor musunuz?
Yok, tel kadayıfı da seviyorum da yani 20 Yılın her gününde tel kadayıfı gördüğümüz için ama şeyde de Ramazan'da ekmek kadayıfı ayrı bir güzel oluyor. Bir de ekmek kadayıfına biraz daha fazla ceviz gidiyor, biliyor musun? İçi böyle, yani gerçi Erzurum'daki kadınlar fazla doldurmuyorlar biraz ceviz içi pahalı olunca. <laughs> Azar azar koyuyorlar.
Malum her gün yapacaklar.
Her gün yapacaklar. Ayran aşı, Erzurum'un kıyması.
Evet, ayran aşını sürekli mi tüketirsiniz yoksa farklı farklı çorbalar olur mu yine sofrada?
Yok, ayran aşı Ramazan'da 30 gün boyunca ayran aşımız olur. Hele ki onun kendine özgü otları var. O zaten lezzeti veren o oluyor zaten. Ondan dolayı ayran aşı Erzurum'un vazgeçilmezi. Yani hani iftarda bir ayran aşı olsun, gerisi olmasa da olur. İnsan inan ki bir kase çorbayla doyuyor zaten.
Evet, peki komşuluklarınız nasıl?
Vallahi komşuluklar gitgide çok kötüleşmeye başladı. Ben yeni evliydim. Ramazan ayı yaz ayına denk geliyordu. Bize sahurda yemek getirmiştiler. Bize sahurda komşularımız yemek getirmişti. Şimdi kimse kimseye gitmiyor, kimse kimseyi davet etmiyor. Eskiden ilk 15 gün, yani Erzurum tabiriyle ilk 15 gün herkes birbirine giderdi. Gidenler son 15 günde de gelenleri karşılardı. Şimdi ne giden var ne gelen var. Böyle kendi halinde böyle Ramazan geçip gidiyor. Zaten 20 gününü neredeyse devirdik. Kaldı şurada 10 gün. Mübarek Kadir Gecesi'ni zaten bugünlerde aramak lazım. Yani illa 27. gecesi değil, son 10 günde aranıyor deniliyor. Onun için ibadetlerimizden şaşmamalı, hayır hasanatta bulunmalı. Yani gerçekten bu ayın hikmetinden yararlanmalı. Gerçekten bu ayın hikmetinden yararlanmalı. Eş, dost, akraba ziyareti, hayır hasenat ziyareti yapmak lazım diye düşünüyorum.
Peki eski Ramazan havası şimdi var mı? Yani şu an mesela nasıl geçiyor? Daha mı kolay geçiyor yoksa daha mı zor geçiyor?
Şimdi eski Ramazan deyince aklımıza mecbur yaz ayları geliyor. Şimdi yaz aylarında Ağustos'ta, Temmuz'da.
Böyle festivaller falan yapılıyormuş mesela.
Tabii özellikle biz 23 Temmuz Doğu Fuarı vardı, bizim fuarımız vardı Erzurum'da. Yani orada hani çoğu insan halk orada iftarını ederdi. Semaverlerini yaz akşamleyin orada yakardı. İftarını orada eder, semaverlerini orada yakardı. Şimdi kışa gelince mecburen havalar mecbur kimse evinden dışarı çıkmıyor. Eğer çıkabiliyorsa da yani sağda solda bazı yerlere oturmaya gidiyor yani. Yoksa yaza denk geldiğindeki Ramazan sahurları da çok hoş, iftarları da çok hoş. Ama hava soğudukça gitgide de kışa gelecek Ramazan. Biraz daha etkinlikler daha da kısaltılmış olacak. Mesela eskiden belediyemizin yine iftar çadırları vardı. Havuz başında kuruluyordu. Kardelen TV'nin canlı yayını vardı. Havuz başından Kardelen TV'nin canlı yayınları vardı. Hocalarımızla sohbetler olurdu. Şimdi artık hava soğuyunca bunları Kardelen TV'de stüdyoya çekti zannedersem. Stüdyodan yapılıyor. Yani Erzurum'da Ramazan başkadır. Erzurum'da Ramazan'ı yaşamak isteyen Erzurum'a gelsin. Son söz olarak da bunu söyleyeyim.